Çok sevdiğim bir video. Sevgili, çok kıymetli, pek değerli Ali Babacan videosu bu. Hızır onu bir hazırla da biraz, biraz neşesi artsın izleyenlerimiz. Versene.
Hani bizim Karadeniz'deki doğalgaza ne oldu ben onu merak ediyorum ya. Ne oldu? Hani bu sahalar tüm Türkiye'nin doğalgazı ihtiyacını karşılayacaktı. Ne oldu diye buradan soruyorum. Yıllar geçti ya, yıllar geçti. Ta damadın, hatırlayın, Enerji Bakanlığı dönemi iki bin on altı mıydı neydi? altı yıldır aynı türküyü çalıyorlar. Karadeniz'de doğalgaz bulduk. Karadeniz'de doğalgaz bulduk. Ne oldu?
Ya şimdi dilimin ucuna bir şey geliyor. Oo falan deyip devam edecek bir iki harfi daha var onun da diyemiyor insan yani. Ayıp oluyor diye diyemiyor. Bu boyacı küpü mü ya? Sok çıkar. Karadeniz'de doğal gaz. Bütün Türkiye'ye yetecek bilmem. Kendi, kendi yazıp kendi e, çalıp kendi oynuyor falan. Bak dün, dün bir gelişme var. Karadeniz gazını toplayıp iletim hattına verecek peçenek mavi sulara başarıyla indirildi. iki yüz seksen ton. Özgür yüz yirmi ton demişti sabah ona. Ha, sonra da hep düzeltiyorsun ama benim aklımda o kalabilir biliyorsun. Ben hafızası iyi bir insanım. Hiç e, senin gönderdiğin nota bakmayabilirdim yani. yüz seksen, iki yüz seksen tonluk bu peçenek gazı alıyor ve iletim hattına pompalıyor. Ali Bey! Ali Babacan Bey! Bak! Tam iki yüz seksen ton. Nerede o borular diyordun ya? Aha, işte burada. İmkan ve kabiliyet. iki yüz seksen tonluk bir makineyi suya indirmek başlı başına bir operasyondur. iki yüz seksen tonluk bir makineyi suya ilgili alana indirmek, noktasal alanlar bunlar, başlı başına bir marifet, bir operasyondur ve bunu yapmak zor iştir. Bunlar, bakın, bırakın o doğalgazı çıkarma vesaire, bu, bunlar hakikaten zor iş. Damat diye İstihzai bahsettiğin o isim o yıllarda bir vizyon ortaya koydu. Seversin, sevmezsin. Ama onun ortaya koyduğu vizyonun ürünüdür aynı zamanda bu işler. Ve Karadeniz'de doğalgaz bulduk, çıkardık ve sisteme dahil ediyoruz. Hepimiz heyecanlıyız. Bu heyecanı baltalamak üç cümleyle kolay oluyor. Şöyle yapıyorlar. Hükümet ne zaman sıkışsa gaz buluyor, doğal gaz buluyor, petrol buluyor diye bir menfi cümleyle, bir alaycı üslupla, cümleyle bir çırpıda itibarsızlaştırabiliyorlar. Hükümet ne zaman sıkışsa gaz buluyor, petrol buluyor. Bak. Oturuyorlar. Bir meselede nasıl o meseleyi itibarsızlaştırırız üzerinde çalışmalar yapıyorlar. Ya nasıl bozguncusunuz siz ya? Siz genel söylüyorum bu tür tavırları ortaya koyanlar için. Nasıl hayasızsınız siz ya? Nasıl bir utanmazsınız siz ya? <coughs> Afrin operasyon düzenliyorsunuz. Mesela. Terörist ÖSO ile birlikte Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ne işi var diye bu işi itibarsızlaştırmaya çalışıyorsunuz. Köprü yapılıyor, ağaçlar kesiliyor diye itibarsızlaştırmaya çalışıyorsunuz. Havalimanı yapılıyor, ağaçlar kesiliyor diye itibarsızlaştırmaya çalışıyorsunuz. İşte doğalgaz, işte ne zaman sıkışsak falan. Bu cümleler özenle seçiliyor. Böyle bir masanın etrafında oturuyor bozguncular. Diyorlar ki ya biz bu işe bir, bir saldıralım. Kitleyi de peşimize takalım ama ne söyleyelim? O doğalgaz Ocak ayından itibaren birinci fazı devreye girecek. İki, bu tür işler domates, biber ekmeye benzemiyor. Siz dünyada bir dengeyi değiştiriyorsunuz aynı zamanda. Eğer siyasi ve ekonomik gücünüz aynı zamanda istikrarınız olmazsa hiç kimse böyle bir işe cesaret edemez. Çünkü dünya size çelme takar. Siz daha yakın geçmişe kadar neredeyse enerjide dışa bağımlı bir ülkeydiniz. Yüzde yetmiş gibi. Bunu tersine çevirdiniz. Yüzde yetmişi artık kendi kabiliyetiniz. Kendiniz üretiyorsunuz. Yani siz düne kadar milyarlarca dolar parayı enerji satın almak için yurt dışına bir takım ülkelere, şirketlere gönderiyordunuz. Siz bunu tersine çevirdiğiniz andan itibaren size savaş açarlar ki açtılar da yani.
Böyle bu iş. Siz üretim ekonomisine kalkıştığınız zaman, üretim ekonomisi üzerinden ülkenizi kalkın, kalkındırmayı hedeflediğiniz zaman birilerini kızdırırsınız, ürkütürsünüz. Birileri de evet biz de bundan rahatsızız. Türkiye'nin üretimle kalkınmasından biz de rahatsızız. Bak size söz veriyorum. Aha da ayağınıza kadar geldim. Sizin fonları Türkiye'ye getiririz. Faizleri de yükseltiriz. Paradan para kazanma, sıcak parayla para kazanma yöntemine geri döneriz. Biz iktidar oluruz, siz de para kazanırsınız diyor. Türkçesi bu. Kim nerede nasıl isterse istesin tartışırım. Fonları Türkiye'ye getireceklermiş. TOGG'un bir tane vidası bulmuşlar, vidayı bu Alman diyorlar. Ya Mercedes Renault'un motorunu kullandı da kimsenin gıkı çıkmadı. F otuz beşi bilmem kaç ülke toplanıp yaptı da kimsenin gıkı çıkmıyor. Ya işte bunları konuşuyoruz. Şimdi Kemal Bey'in ekonomide A takımı belli oldu. Kemal Bey'in ekonomideki A takımı. Profesör Doktor Daron Acemoğlu. Bir Kemal Kılıçdaroğlu, bir de Paşinyan bu Daron Acemoğlu'ndan övgüyle bahsediyor. Bir numarası yok. Tamam, bir numarası yok. Amerika'da bu faizci lobinin, I M F lobisinin, paradan para kazanmayı öneren sistemin öncülerinden. Yani dünyada da pek itibarı yok dedim ya. Bir Paşinyan seviyor Daron Acemoğlu'nu, bir de Kemal Bey seviyor. Rafet Gürkaynak, Ali Hakan Kara, Ufuk Akçigit, bir de Jeremy Rifkin var. İşte bu da Almanya'da yaşıyor, Amerika asıllı falan birisi galiba Jeremy. İşte Daron Acemoğlu'yu da o, o da Amerika'da falan. Ya ekonomimizi başkasına niye teslim edelim biz? Yeni Kemal Derviş modelleri bu. Yani Kemal Derviş yok. Bir benzeri var. Kim? Kemal Derviş'in bir benzeri kim? Daran, Daron Acemoğlu. Bir de Jeremy Rifkin. Bir yerlere söz verme görüntüsü bu. Bak biz bunlarla çalışacağız. Sizi rahatsız etmeyeceğiz. Öyle üretim üretim bu işlere soyunmayacağız demenin Fotoğrafıdır bu. Bu arada Aslı Baykal da kapağı yapıştırmış. Kılıçdaroğlu diyor seçimi A B D'li danışman Jeremy Rifkin ile gidiyor. Kazayla kazanırsa seçimden sonra kapitülasyonları da ilan eder. Haklı valla. Ya bu Aslı Baykal'ın son zamanlardaki atakları hakikaten takdire şayan. Şimdi öbürü diyor ki he, hoşuna giden şeyler söylüyor değil mi diyor. Ya ne alakası var ya? Güzel şeyler söylüyor. Benim hoşuma gidip gitmemesi önemli değil. İtiraz olan Aslı Hanım'a söylesin.